Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içli köfte tarifim var. İçli köftenizi ister haşlama yapın, ister kızartma yapın, ister yapıp derin dondurucularınızda saklayıp daha sonra çıkarıp tüketin. Asla çatlamayan, dağılmayan muhteşem hamuruyla nefis içli köfteler hazırladım ve sizi fazla bekletmeden içli köftemi yapmaya başlıyorum. İçli köftelerimiz için öncelikle bütün mizanplansımı yaptım. Ve karıştırma kabımın içerisine çiğ köftelik esmer bulgurumdan 4 su bardağı bulgurumu içerisine alıyorum. Ben 2 misli hazırladım arkadaşlar. Yine yarım misli malzeme ölçüsünü sizlerle paylaşıyorum. 4 su bardağı esmer bulgurumu karıştırma kabımın içerisine aldım ve 1 su bardağı irmiğimi ilave ettim. Eğer siz de fazla yapmak isterseniz 2 ölçü üzerinden, yani 2 su bardağı irmik, 8 su bardağı esmer bulgur, 2 yemek kaşığı tuzunu ilave edip bu şekilde sıcak suyla çok az olacak şekilde ıslatıyorum arkadaşlar. Demlemeye bırakacağım. Eğer ölçü isterseniz suda 4 su bardağı bulgur için 3 su bardağı sıcak su eklemeniz yeterli oluyor. Şöyle üzerini düzleştirdim ve bir 20 dakika dinlenmesi için bir kenara bıraktım. Hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. İç harcımız için 1 kilogram kuzu kıymamı tavamın içerisine aldım. Karıştıra karıştıra pişmeye bıraktım arkadaşlar. Daha sonra 1,5 kilogram kuru soğanımın kabuklarını soydum, tertemiz yıkadım ve şöyle yemeklik olacak şekilde elimde doğrayıp hazırlıyorum. Eğer siz dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz kuru soğanlarınızı. Ama robottan geçirdiğiniz zaman çok fazla sulanacaktır. Suyunu sıktığınız zaman tadı lezzeti olmayacaktır. Sıkmadığınızda da çok hamur hamur bir harç olacaktır. Soğanı, maydanozu, kıyması, cevizi böyle tane tane görünsün istiyorsanız arkadaşlar biraz zahmet çekip soğanlarınızı elde doğramanızı tavsiye ediyorum. Kıymam iyice kavruldu. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağını da ilave ettikten sonra doğradığım kuru soğanlarımı üzerine ilave ettim. İlk başta soğanlar çok fazla görünebilir ama görüyorsunuz kavrulduktan sonra soğanlarımız pörsüdü, azaldı ve üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını ilave ettim. Salçanın çiğ kokusu çıktıktan sonra üzerine 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı reyhanımı ilave ettim. 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı köy biberi ilave ettim.
Bir su bardağı iri kıyılmış cevizimi ekliyorum. Cevizi de robottan geçirmenizi tavsiye etmiyorum. Şöyle bıçakla iri iri kıyıp dişe dokunur kıvamda olması gerekiyor. Karıştırdım bütün malzememi. Ocağımın altını kapattım ve soğuduktan sonra maydanozumu üzerine ilave ettim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumun üzerine 2 tane yumurtamı kırdım ve çiğ köfte yoğurma leğenimin içerisine alıyorum. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde demlenmiş. Yine üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçamı ilave ettim. Azar azar su ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Eğer hamur yoğurma makineniz varsa makineye de ekleyip bu şekilde yoğurabilirsiniz. Arada bir kontrol edip azar azar su ilave ederek aynı şekilde yoğurabilirsiniz. Yaklaşık bir 20 dakika kadar hamurumu bu şekilde yoğurdum arkadaşlar. Görüyorsunuz suyunu en başta çok fazla ilave etmiyoruz. Azar azar elimizi ıslatarak iyice ova ova bulgurlarımız ezilinceye kadar hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Hamurum iyice yoğruldu görüyorsunuz. Yaklaşık bir 15 dakika kadar yoğurdum. Daha sonra üzerine 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Ununu en başta değil en son ilave ediyoruz. En başta eklediğiniz zaman yoğurdukça sakızımsı bir kıvam olacaktır. Bunun olmasını istemiyoruz. Bulgurumuz iyice yumuşadıktan sonra unumu ilave ettim. Tekrar azar azar su vererek kıvamını sağlıyorum arkadaşlar. Çiğ köftemizin dağılmaması için bu yoğurma işlemi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum. Bir kenara şöyle yasladım. Hazırladığımız iç harcımız iyice soğumuş. Soğuduktan sonra maydanozlarıyla karıştırıyorum ve bir kenara bırakıyorum. Hamurumdan şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler aldım. Bir kenara bıraktım. Elimi ıslatıp bir tanesini alıp şöyle arada bir elimi suya batırmamız gerekiyor. Açma işlemini yapmak için parmağımla şöyle incecik olacak şekilde hamurumu açıyorum arkadaşlar.
Ve hazırladığım iç harcımdan 2 tatlı kaşığı kadar içerisine koyup ağız kısmını şöyle toparlıyorum. Fazla olan kısmını koparıp bir kenara bıraktım. Daha sonra şöyle yumurta şekli veriyorum. Eğer dilerseniz yuvarlak da hazırlayabilirsiniz. Şekli tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde hazırladım ve tepsimin içerisine bıraktım arkadaşlar. Bütün içli köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Daha önce içli köfte açmadım, nasıl açarım yapamıyorum derseniz YouTube'da başka bir videomda arkadaşlar salatalıkla açmayı, limon sıkacağıyla açmayı veya poşet yardımıyla, aparatıyla çiğ köftenin birçok açma şeklini paylaştım. O videoma da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan değişik açma şekillerini izleyebilirsiniz. Ben bugün sadece bu şeklini sizlerle paylaştım. Çünkü o video zaten YouTube kanalımda mevcut arkadaşlar. Şöyle açmaya devam ediyorum. Arada bir elimi ıslatıp içli köftemi açıyorum. İçli köftelerinizi bu şekilde açtıktan sonra arkadaşlar bir tepsinin içerisine yağlı kağıt serip üzerine dizip buzdolabında dondurduktan sonra çıkarıp buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucularınızda 6 ay kadar saklayabilirsiniz. Kullanacağınız zaman çıkarıp buzu çözüldükten sonra ister haşlayın ister kızartın, dilediğiniz şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün Ramazan ayı için yapıyorum. Şimdi hazırlayacağım, dondurucuma koyacağım. Oruçta Allah nasip ederse yemeği çıkarıp sizlerle birlikte hazırlayıp tüketeceğiz inşallah. Bütün içli köftelerimi bu şekilde hazırladım. Ocağın üzerine suyumu koydum. Fokurdadıktan sonra bir yemek kaşığı tuzumu ilave ettim. Ve içli köftelerimi içerisine bırakıp haşlıyorum. Çok fazla tenceremizi doldurmuyoruz. Dağılmaması için en fazla 6-7 tane içli köfteyi haşlıyoruz arkadaşlar. Tenceremin suyunu daha önce bir tencere haşladım. Bu ikinci tencerem arkadaşlar. Bütün içli köftelerimi bu şekilde haşlayıp hazırlıyorum. Önünde artan hamurunu fellah köftesi yapmıştım. Onları da görüyorsunuz, orada duruyorlar. Onları da yine haşladım. Bugün arkadaşlar hem haşlama hem kızartma şeklini sizlerle paylaşmak istiyorum. Haşlama içli köftelerimi bir kenara bıraktım.
Derince bir tavamın içerisine bolca sıvı yağımı aldım. İyice kızdıktan sonra içerisine içli köftelerimi bıraktım arkadaşlar. Altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Çok fazla kızartmıyoruz. Çok fazla kızardığı zaman çatlamalar meydana gelecektir arkadaşlar. Yaklaşık bir 5 dakika kadar kızarması yeterli oluyor. Çünkü bulgurumuz zaten demlemiştik, yumuşamış. Muhteşem bir şekilde şöyle görüyorsunuz. Kızardı. Birer birer içerisinden alıyorum. Kesinlikle çatlama, dağılma yok, görüyorsunuz arkadaşlar. İçli köftelerimiz muhteşem oldu. Hamurunuzu bu şekilde hazırladığınız zaman dağılmayan, çatlamayan içli köfteler hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde tekrar yağımın içerisine hazırladığım içli köftelerimi bırakıyorum. Bütün köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci tava içli köftelerim de kızardı. Onları da yine yağın içerisinde alıyorum. Bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Ben bugünkü içli köftelerimde kuzu kıyması kullandım. Eğer dana kıyması kullanacaksanız mutlaka içerisine ya kuyruk yağı ekleyin veya iç yağ. Eğer ikisini de sevmiyorum derseniz bolca tereyağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü içli köftenin özelliğidir. Şöyle ısırdığınız zaman elinizde yağ damlaması gerekiyor. Yağlı bir içli köfte en lezzetli içli köftedir arkadaşlar. Üçüncü tavamda yine aynı şekilde içli köftelerimi içerisine bıraktım ve kızartmaya başlıyorum. Görüyorsunuz şekli, tadı, lezzetiyle muhteşem içli köftelerimiz hazır. Arkadaşlar ben hemen şöyle servis tabağımın içerisine alıyorum. Bizim evde herkes kızartma sevdiği için sadece bir tenceresini haşladım arkadaşlar. Diğer bütün içli köftelerimi kızartarak hazırladım. Servis tabağımın içerisine alıyorum. Evet, haşlanmış içli köftelerimi de yine servis tabağıma dizdim. İçli köftelerimiz hazır arkadaşlar.
Şöyle bol maydanozla birlikte servis ediyorum arkadaşlar. Yanlarına limon dilimleri bırakıyorum. İçli köfteyi tükettiğiniz zaman bol maydanoz ve limon tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yakışıyor. İçli köftelerimiz hazır, görüyorsunuz. Tam bir sanat eseri oldu bence. Haşlama içli köftelerimiz ve kızartma içli köftelerimiz hazır. Bir tanesini kesip şöyle iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın görüyorsunuz incecik hamuruyla ve iç harcını da özellikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Cevizi, soğanı, maydanozu hepsi tane tane duruyor. Kesinlikle hamur kıvamında bir iç harcı değil. Lezzetli içli köfteler yapmak istiyorsanız soğanlarınızı elde doğramanızı tavsiye ederim. Bakın tekrar gösteriyorum. İç harcı tane tane duruyor. Cevizi, maydanozu, soğanı hepsi seçiliyor arkadaşlar. İçli köftelerimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp deneyebilirsiniz. Asla dağılmayan, çatlamayan içli köfte tarifi için. Ve şöyle sizler için lavaşın arasına bir içli köftemi de hazırlamak istiyorum. Lavaşımın içerisine içli köftemi aldım. Bol maydanozunu yerleştirdim ve üzerine limonu sıkıp tüketiyoruz arkadaşlar. Özellikle lavaşla, yufkayla, bol maydanoz ve limonla tükettiğiniz zaman içli köftelerimiz muhteşem oluyor. İçli köftemiz hazır. Haşlama içli köftemi de şöyle kesip sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine görüyorsunuz incecik hamuruyla ve lezzetli iç harcıyla içli köftelerimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.